Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Aynı anda başladık.
Evet.
Bugün UNO kartlı bombastik bir bazlama tost yiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar o kadar taze ki şu an. Yani tost makinesinden inanın size yeni çıkarttık. Ve çok fazla sayıda var.
Evet. Aynen.
Tam hesapladım ama otuz beş tane falan olması lazım.
Çok var. kırk da vardır burada.
Mükemmel bir kapışma. Bugün yenmek için ben Niğde gazoz aldım. Sen ne aldın?
Ben ayran. Ayrancıyım.
Bildiğiniz gibi ben Niğdeliyim arkadaşlar. Yok şaka yaptım. Şimdi yine anlar olabilir, Niğdeli değil. Hani aç mısın sen? Deli gibi açız ha bu arada.
Açım ve kurt gibi açım. Şu ayranımı bir ilk önce açayım.
Aynen. Uzun zamandır büyük ödüllü bir kapışma yapmıyorduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tamı tamına üç yüz T L para ödülümüz var.
üç yüz. Bugünkü ödül gerçekten çok büyük be.
Paralar da gıcır gıcırmış.
Ya hani elli değil, yüz değil, üç yüz T L şu tostu var ya arkadaşlar.
Vallahi. Gıcır gıcır. Duruyor.
Hemen karalım kartlarımızı. Fazla söze gerek yok.
Kartları ben kardım ama istiyorsan.
İcraat önemli. Kim söylüyordu onu?
Aynen.
Cemalcan söylüyordu şeyde.
Kim diyordu? Hmm.
Hatırlıyor musun sen onu?
Hmm.
İcraat önemli. Böyle yapıyordu.
İcraat diyordu, yapıyordu ama.
Şimdi icraatın kralını göstereceğim arkadaşlar burada.
Farklı da. Barış açım aç, öleceğim, çabuk ol.
Haberiniz olsun. Şimdi icraatın kralı geliyor.
Ayranı içtim, iyice acıktım ya ben.
Anne icraatın kralı geliyor şimdi ha.
Tamam. Yeter Barış, yeter.
Selamun aleyküm.
O kadar karmak kafi.
Hazırız. Tamam.
Taş. Taş, kağıt, makas.
Ben başlıyorum. Ben ya, e, karar veriyorum, ben başlıyorum.
Başla. Tamam.
Ben başlasam.
Tamam başla.
Sen, sen başla. Sen başla. Risk aldım ha.
Ben başlayayım.
Bak kesin kötü. Allah kahretsin.
İki.
İyi ki başlamamışım.
Tamam.
Ya sonuçta sonunda doğru bir hareket yapabildim ya.
İki. Şu sucuklulardan ben bir başlayayım.
Yalnız bir şeyden korkuyorum. İnşallah şu gazoz buradan kolum deyip de yana aşağı düşmez.
Ah düşürdüm. Devirdim kuleyi.
Oturu alırım burada. Başka içeceğimiz yok çünkü yanına.
Tarafa koy.
Pas! Mükemmel bir başlangıç arkadaşlar.
Hmm.
Çok iyi bir başlangıç.
Barış'a.
Yalnız ben açım ya.
Bak.
Pas. Güzel. Nasıl tadı? İyi mi?
Süper.
Soğumuş mu peki?
Sıcak.
Ağzım yanarsa ben devam ederim çünkü.
Sıcak.
Ya ah, maşallah.
Hmm.
Şimdi çok bir tepki vermeyeceğim şu an. Şundan bir tane alayım ya. Orası sanki biraz daha sıcak gibi geldi. Fark etmez de gerçi. Yalnız bunda iki ve üç biraz fazlaymış. Değil mi?
Evet. Ya artı dört artı iki çıkarsa ne yapacağız? Bilmiyorum.
Pes ediyorsun.
Kim? Ben mi?
Hı hı.
Ben bugün pes etmem. Arkadaşlar. üç yüz T L var işin ucunda. Bir artı dört yakışır Barış'a.
Hı.
Vallahi yuh. Vallahi süpersonik bir tespit. On. Barış.
Bir.
Hmm.
Süper oldum.
Ya bu ne ya? üç yüz T L'den var ya. Öyle uzaklaştım şu an.
Şimdi arkadaşlar benim tabağım bitti.
Hı.
Çekebilirsin Barış. Açım. Hala açım. Tamam. Üçü senin.
Bu ne ya?
Bakalım bana ne çıkacak.
Neyse ben açım.
Pas. Barış yemek istiyorum.
Ya şu benim şu an bu şu anda bu benim kader kartım arkadaşlar.
Ayranla güzel gidiyormuş.
Bana kötü bir şey gelirse burada pes ederim yarışmayı.
Barış haydi bana bir artı iki ver.
Kötü bir şey gelirse ben pes ederim, tabağımı görüyorsunuz. Lütfen kurtarıcı bir şey gelsin. Hadi oğlum.
Artı iki ver bana.
Kalbim temizse eliyordur bir şey. Hadi oğlum bismillah. Uf.
Ulan nereden dedim artı iki.
Allah'ım.
Neyse.
Şükürler olsun.
İki. İkisi sucuklu, ikisi kaşarlı olsun o zaman.
Şimdi gaza geldim.
Hmm. Artı iki dedim. Fazladan iki daha geldi. Gaza mı geldin Barış'ı?
Hı hı.
Yani olay bitirmeyi düşünüyorum. Tamam. Ben bitirdim arkadaşlar. Bende sıkıntı yok. Ben bugün çok açım.
Ben ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Önümüzü biraz bitirip öyle devam edelim sence?
Tamam.
Baksana benim önüm bayağı dolu çünkü. Ben şimdi çekiyorsun nasıl?
Tamam.
Biraz hızlandırırım.
Hı. Ayranı bir yudum alıyorum da.
Hı.
Daha artık açılıyor.
Ya bu salça sürmüştüm nerede ya?
Ne bileyim?
Hı. Şu herhalde.
Yine tulum peyniri geldi bana.
Of midem ağrıdı. Midem ses geliyor benim ha.
Ses mi geliyor?
Hı.
O nasıl olur?
Kut kut ses geliyor.
Allah Allah. Ya şu tulum peyniri ben sevmiyordum. Bana niye geldi ya?
Bitmez mi?
Ha? Hı. Bu kaşarı.
Şunu bitirebilirsem açmaya devam edeceğim.
Sen benim bugün bitmez Barış. Ben sana söyleyeyim. Yani ne yap biliyor musun? Alan üç yüz T L senin olsun diye çekil kenara. bir, iki, üç, dört.
Hı. Hı. Salça kötüymüş, hiç çok sürmemişim ya. Bu ne? Hiç beğenmedim salçayı.
Değil mi? Ben de şu, şu da salça bak.
Hı.
Çok beğenmedim.
Salça kötü halde.
Hmm.
Hı?
Yoğun mu sürdün acaba?
Hı. Hafif bozuk gibiydi.
Yok canım.
Hı.
Bunun süresi ta iki bin yirmi dörde kadar.
Sen ağzı açınca iki bin yirmi dördün mü?
Hangini çekiyorsun? Sen mi ben mi? Evet arkadaşlar, tabaklarımızı, ben daha doğrusu tabağımı bitirdim.
Ben de bitirmeye çalışıyorum.
Barış da bitirmeye çalışıyor. İnşallah buradan bir artı dört daha çekerim de Barış'a veririm. Bu işi burada kapatırız bugün. Pas. Pas ulan pas.
Ya nasıl pas ya? Bana üçler yerken nerede bu üçler ya?
Sen yerine istiyorsan ben çekeyim.
Hı, hı.
İki. Yani iki senin oluyor. İki senin adına çektim ya. Al Bar- Barış'cığım oradan iki, iki, iki. Sıra bende.
Ya bu ne ya? Var ya.
Ya bir artı kitlemem lazım Barış'a.
Ya dur ya. Allah kahretsin ya.
Artı kitlemem lazım. Pas. Çekeyim mi senin adına?
Bu bana bilmiyorum.
Ben bir tane daha yiyebilirim ya. Sırayı karıştırmayalım. Barış'ın adına çekiyorum şimdi.
Hı.
E hadi sen çek.
Dört tane var ama. Bir tane ısırıklarımı çekeyim. Hı.
Bugün o üç yüz T L bana her şekilde gelecek. Allah'ım artı artı gelmesin. Pas. Tamam. üç.
Şükürler olsun.
Bir tanelik yer vardı <laughs> bende ya.
Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Bir tanelik yer vardı.
Ben bir şey söyleyeyim mi? üç yüz olmasa ödül elli falan olsa bırakmıştım şu an.
En sıcak hangisi? Onu seçeyim bari. Şu. Şu.
Ama şimdi yani üç tane tosttan dolayı da parayı kaybetmem yani.
Şu.
Az değil mi? üç yüz iyi yani.
Şu an üç tost da benim önümde var.
Hı?
Şimdi arkadaşlar üç, üç, üç tane tosttan üç yüz T L para. Yiyen kazanır.
Ben burada zorlasam bitiririm de. Devamı önemli.
Aynen. Ben üç çektim, sıra sende.
Hı hı.
Allah'ım bana artık bir şey gelmesin. Barış'a gelsin hepsi. Ne olur.
Bunu benim demem lazım.
Barış'a gelsin, Barış pes etsin. Ne? Sıfır.
Ah.
Bana çıkmasın bir şey istemiyorum.
Doydum ya.
Sıfır. Tamam. Bir. Tamam. Pes mi devam mı?
Ya Allah kahretsin, yedikçe doluyor tabak ya. Bir seviniyorum hani iyi tabak bitiyor diye. Yine üç oldu, üç buçuk.
Devam mı pes mi? Devam mı pes mi? Barış.
üç yüz almak istemiyorum. Herhalde nasip değilmiş ya. Valla. Alamayacağım gibi ya. Sen onu yiyemeyeceksin ha.
Ne oldu?
Sen benden önce pes edeceksin.
Kim?
Devam lan.
Yok. Yerim ben. Vallahi yerim.
Evet, kolay bırakmam ben.
Bırakma ye. Şişecek. Yerim de demircim.
Devam. Kendi benden önce pes edecek.
Görürsün sen.
Sen de artık kader kartı buralar.
Aynen. Vallahi kader kartı arkadaşlar.
Konuşamıyorum da yemekten.
İki. Kahretsin. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Kimi? Etti üç. Bir de elimdeki dört.
Arkadaşlar. Pes etmemenin, devam etmenin hayatta nasıl başarılığa yol açtığını görüyorsunuz değil mi? Bu küçük bir örneği. Tabağı bomboştu. Tabağım full doluydu. Normalde benim oradan yemem imkansızdı ama ben tabağımı bitirmeye odaklandım.
Zorlan güneş zorlan.
Ve bakın durumu ne şu anda. üç yüz var ya gidiyordu, tam tersine döndü. Şu an kazanman çok zor. Sen orayı bitirmen imkansız.
Çek ulan.
Hayır, tabakları bitirelim.
Çek. Çek dedim.
Niye?
Ben beş bitireceğim.
Hadi oğlum lan. Bir. Ha tamam. İyi. Ya dur anne ya. Of. Devam. Ha tabakları bitirelim biraz.
Tabaklarımı bitirelim.
Hı.
Bence kart çekelim.
Niye?
Bitirir tabakları.
<clears throat> Anne.
Kartı çekelim.
Bitirelim. Ya eşitiz ama şu an. Üç buçuk, üç buçuk.
Kartlar belirleyecek. Kartlar belirleyecek.
Hayır.
Ne? İnan bana. Çekiyorum.
Ya yiyemezsin sen orayı.
Arkadaşlar.
Hı.
Ne ya?
Evet.
Yiyorum.
Yok. <laughs> Ya.
Evet arkadaşlar. Ben yiyorum.
Gel anne şaka mı yapıyorsun?
<laughs>
Lokma mı yutuyorum ki? Tam o an sevineyim diye.
Ben heyecanlandırıyorum.
Anne yenildin sen ya. Ya şimdi eşitiz de bende üç tane var.
Ey başla. Başla yemeğe.
Allah Allah, iyice iyi, illa bana bunu yedirecek ha. Hı. Niye attırdın şimdi sen lokmayı, pes edeceksin sen?
Benden bu kadar. Pes. Vallahi pes.
İşte bu.
Yemiyorum. Yok. Bak.
Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim.
Isırığım burada kaldırıyorum.
üç yüz lira.
Of. Of.
Şimdi saçmayayım da tamam da.
Barış, istersen şu yağlı tostların üzerine şu paraları yayma. Bence.
üç yüz lira arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun bana.
Almazlar derler bu yağlı parayı sen ne yaptın? Götürürsün bir alışverişe verirsin.
Yani nereye almıyorlar anne? üç yüz lira.
Almazlar derler bunlar yağlı. Götür geri temizle getir.
Ne temizleriz biz de.
Temizini getir derler.
Videodan sonra temizlerim ben de.
Adamlar der ki temiz para istiyoruz biz. Yağlı para istemiyoruz.
Anne laf atma şimdi paralarıma. üç yüz lira arkadaşlar, hayırlı olsun bana. Var ya öyle bir yerden döndüm ki ben ha. Taban fulldü benim. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok güzel video oldu benim için. İzleyenler için de inşallah güzel video olmuştur. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, bundan sonraki Uno kartlarda tabii ki ben kazanacağım. Her zamanki gibi. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Ve üç yüz T L'mle çok mutlu bir şekilde videoyu bitirmek gerçekten mükemmel bir his arkadaşlar.
İşte iyi paraydı ya. İyi paraydı.
Anne üç yüz ha, yüz değil, iki yüz değil, üç yüz.
Vallahi iyi paraydı.
Hoşçakalın ve bay bay.